Ay. Ay nereye geldim? Anam sen de kimsin?
Anam sen de kimsin?
Sen kimsin asıl?
Burası da neresi?
Anam. Bu kim? Kaptan Amerika, Batman, Spiderman.
Ne?
Kaptan Amerika ne diyorsun? Buradan kaçmak için parkuru geç. Zombileri yen ve kaç.
Karpuz.
Of, olamaz.
Kim?
Senin adın ne?
Kardeş ben başladım. Adım o yüzden söyleme.
Hey nereye gidiyorsun? Bu parkuru nasıl geçeceğiz?
Şöyle zıplayarak galiba. Yoksa bilmez.
Ama nereden biliyorum?
Ya bu yılan da bak düşerseniz ölüyoruz galiba.
Hadi. Bence de.
Miray.
Yer böyle kötü gibi.
Miray.
Bak şimdi ölecek gibi korkuyorum ha.
Ben de gidemiyorum.
Bak kardeş ben ikinci şeye bak.
Kardeşim ben parkur kralıyım. Gel burada.
Aa kardeş.
Ben geçiyorum.
Biz bu parkur açından.
Joker.
Arkadaş ben ne, nasıl buraya geldiğimi hatırladım. Biz arkadaştık.
Hı, sen de bana gece öyle yaz.
Arkadaş şey, şey ben buraya nasıl geldiğimi hatırladım şey.
Arkadaşım gelsene.
Sen biz arkadaştık senle şey.
Aa, lazere de. Olamaz, lazere değdim ama ölmedi.
Nasıl yani?
Lazere deyince ölmüyoruz.
Yo ışınlanıyor.
Bizi parkurun arkasına ışınlıyor.
Şey arkadaş bak biz buraya, aa ben buraya nasıl geldiğimizi hatırladım. Biz arkadaştık, arkadaştık bir kapıya gittik.
Ben de bayılttılar bizi.
Açtığımızda beyaz bir ışık uyuttu bizi, sonra da buraya getirdi.
Nasıl beyaz bir ışık beni öldürebilir ya? Şuna baksana, tişörtümle geldim bir de Godzilla yaz.
Öldüremedi bizi. Ya,
Anam balıklar ölmüşler, zombiler yemiş balıkları.
ya kardeş ben de şey yaz kıyafetimle gelmişim.
Çabuk çabuk oyalanma, belki üzerimizde bomba var, patlayacak.
Arkadaşlar. Aa doğru, hemen şöyle giyeyim.
O zaman hemen koşmalıyız. Batman ne diyorsun? Hadi parkuru geç bakayım, sana inanıyoruz Ejder Kral.
Ya düştü.
Hayır.
Merak etme yani.
Aa ölmedi. Demek ki bu oyunda ölmüyoruz, oley.
Yok yani istediğimiz kadar ölebiliriz. <laughs> Ölümsüz olduk yani.
Aa.
Ben biraz.
Evet ölümsüz olduk ama gerçek hayatta bu olmayacaktır umarım.
Gerçekten.
Gerçek hayatta bence de bu olmayacak.
Allah ben düştüm ya.
Aa.
Yani üç kere mi öldüm?
Hayır bir de ölmeyeceğiz bence. Nereden biliyorsun?
Kardeş çünkü ben buraya nasıl geldiğimi hatırlıyorum.
Bu parkur çok uzun.
E kardeş bir de senin dediğin olabilir mi? Bizi bayılttılar olabilir mi?
Hı hı.
Olabilir galiba la. Ay hemen şöyle zıplayalım. Arkadaş burası da iyiymiş ya. Akşam oluyor öğlen. Sabah oluyor yani. Kardeş bir de sabah köründe.
Neredesin artık gel.
Kardeş bir de sabah köründe uyandık işte.
Tamam da artık gelmelisin çünkü çok uzaktasın.
Neredesin arkadaş sen ya?
Ben çok uzaklardayım.
Ya yalan söyleme ha. Hemen.
Bir aradan sonra sesi kesilir.
Bir aradan sonra sesi gider. Olamaz, sesi de gelmiyor. Büyük ihtimal zombiler onu yedi.
Kimi?
Olamaz, sesi de kesildi. Bu demek oluyor ki öldü galiba. En azından iyi oldu. Çünkü çok konuşuyor. Belki birazcık daha yaklaşırsa konuşabilir. Ama şu anda düştüm. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, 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 hayır. Arkadaşımı da kaybettim. Olamaz. Şimdi hemen buralardan geçmek zorundayım. Aa, gene düştüm. Ay neden yerde ay? Ay benim adım Berkay. Bu espri kötü.
<laughs> Ya arkadaş. Ya yaklaştım galiba. Arkadaş yaklaştım galiba.
Nasıl?
Yaklaştım işte.
Evet görüyorum seni Mikap. Karelerdesin.
<laughs> Ya, ya arkadaş. Şey, ben şey arkadaş çok komik ya.
Kardeşim neden gülüyorsunuz? Geçemedim diye mi kardeşim?
Ya arkadaş burada bakınca zıplayamıyorum.
Arkadaşlar bu saatten sonra hikayeyi bitirdik. Gördüğünüz gibi Miray orada. Arkadaşlar hikayeyi bitirdik şimdi. Neden? Çünkü ikinci, ikinci hikaye bu. Ben hikayeleri sevmem. Çünkü çok sıkıcı olacağını biliyorum. O yüzden bunu yapmayacağım. Benim de bir tane parkur oyunum olsun lan. Ne eksik ki? Bu arada arkadaşlar zombi parkurundayız. Sabahtan beri demek istiyordum. Zombi parkurundayız. Bizi kaçırıyorlar. Batman falan. Oradaki baştakiler bizi kaçırıyor. Ve biz de... Aha Miray geliyor. Lan zıpla orada deli. Bu arada artık Miray'ın adı Mikap dokuz I V H. Hadi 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 Mikap. Evet hemen hikayeye geri dönüyoruz. Ay Mikap sen de bana yetiştin.
Evet arkadaş seni iten mi? Ya hayır arkadaş.
Hayır.
Lütfen beni bekle.
Tamam bekliyorum.
Hayır arkadaş lütfen.
Yanımda karpuz vardı. Bir tane yiyeceğim.
Ya arkadaş çürümüştür.
Hmm.
Kaç saat yanında?
İki saatte.
İyi yaladı onu ben.
Hmm.
Yaladılar onu galiba.
Bleh.
Onu galiba yaladılar. Neden o?
Hadi be kardeşim.
Ya kardeş burası çok uzunmuş ha. İlerletecek mi? Bir şeyler mi yap?
Hadi yavaş yavaş yürü.
Hayır arkadaş çok sağ ol. Bak, şimdi kalp krizinden öleceğim ha.
Yavaş yavaş yürüsene.
Arkadaş nasıl ya?
Ayağım kaydı. Gene ben de düştüm. Olamaz.
O zaman seni bekliyorum. Gel de buraya kadar.
Tamam geldim ne bileyim.
Hı.
Bu arada benim saçım... Aa!
Ya arkadaş, arkadaşlar saçları gitti.
Tövbe tövbe. Miray artık hikayedeyiz, bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
E, sus o zaman. Ya bu altı şey de önüme gelip duruyor. Hikayeden gene çıktık bu arada.
Ya.
Oha öyle yürürsen olmaz. Bak benim gibi böyle böyle yürüyeceksin.
Ne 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 ne. Oraya yürümek zor işte bana göre. Arkadaşlar bir de burası ip değil, şöyle küçücük bir nokta bu.
Aa! O zaman geriye gitmeye çalışalım mı şimdi de?
Abi yani yani ejder bak seni çok kötü yaparım ha, goril.
<laughs> Ama baksana geçemiyoruz.
Goril düşer. Hani ben de gideceğim.
Neden? Ya ben düşüyorum. Videoyu kapatalım mı? Hayır tabii ki de. Ben dönüyorum artık. Ee, parkur.
Sen geri mi gidiyorsun?
Hayır. Geliyorum. Zıplayarak geçmeliyiz burayı. Herhalde zıplayarak geçmeliyiz burayı Miray.
Mal ölür.
Bu arada telefondan oynuyorum bunu. Çünkü Miray'ın evine geldik. Teyzemin evine geldik. Bu arada benden önce düşenler de var. Ben orada görüyorum. Bu arada çok yaklaştık bitirmeye.
Ben yaklaştım.
Ben de arkandayım.
Sen hala orada.
Burada düşe, düşmemeliyim. Burada düşmemeliyim. Aa Miray geçti lan. Miray bile geçtiyse ben de geçmeliyim. Ve geçtik. Şimdi balonlardayız. Hemen hikayeye geri dönüyorum. Ay sarı toplara geri geldik. Burada düşersek çok kötü olur. Çünkü bundan sonra ölüyoruz diye biliyorum. Çünkü parkurların bayağı birisinde ölüyorduk. Şimdi belki ölebiliriz. Dikkat et. Mirab.
Aa biz otele gitmiştik değil mi?
Aynen otelden kaçırıldık buraya. Helikopter demiştim ya. Bir anda böyle siyah giysili adamlar çıktı o. Hemen Roblox işaretleri değil mi bunlar? Roblox oyununda mıyız yoksa kardeşim?
Ne Roblox'u? Arkadaşlar Roblox'tayız ya.
Vallahi Roblox'a girmişiz.
Ya ben insandım, ne oldu bana?
En sevdiğim oyun benim Roblox.
Ya ben sevmiyorum.
Roblox'un yapımcısı da Mark Carver mıydı? Öyle bir şeydi. Mark Carver. Mark Carver'ın yaptığı oyunda.
Aa bana abone verdi.
<laughs> Mark Carver.
İkinci abone. La arkadaş.
Baban geldi. Bu arada bu sahte.
Ya. Abi söyleyeyim. Sen orayı nasıl geçti?
<laughs> Şurayı.
Ben hala şeyde şu çarpılardayım.
Hayır kardeşim, buradan geçmesi çok zor.
Seninki zor, benimki zor bak.
Hey, sesi kesildi. Hayır. Hayır. Olamaz, hangisinden geçeceğim ya? Roblox'taki taktiklerden birisini kullanabilirim. Evet, bu taktikler işe çok yarar. Evet, gördüğünüz gibi bu taktikler. Gördüğünüz gibi bu taktikler. Bu taktikleri hep Roblox'tan öğrendik.
Arkadaşlar görüşürüz, ben öldüm.
Olamaz. Arkadaşım nerede? Ölmüş. Demiştim ben ona dikkatli ol diye ve o ne yaptı? Hayır.